Merhaba sevgili öğrenciler. altıncı sınıf matematik dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Çocuklar yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli videolar ekliyoruz çocuklar. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada on bir tane soru var. Hepsi on puan değerinde, bir tanesi de joker sorusu. Joker sorusunun olması senin için avantaj. Bir bilgimiz var. İlk soruyla hemen başlayalım. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı üslü nicelik olarak ifade edilebilir. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü biçimde yazalım. Değer bulmana gerek yok. Çarpılacak olan sayı nedir? üçtür burada. Yazıldı. Kaç tane üç var? birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. üç üzeri yedi. Dediğim gibi değer bulmana gerek yok. Çarpılacak olan tabandaki sayımız yedi. yediyi üç defa yazmışlar. yedinin küpü yedi üzeri üç filan. E, bu gibi e, ifadeleri söyleyebilirim. Çarpılacak olan sayımız on bir. Kaç defa yazılmış? birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci on bir üzeri beş şeklinde üslü niceliğe çevirdim. beş çarpı beş, sakın ha buraya yirmi beş yazma. Sadece senden oradaki e, değeri üslü nicelik olarak yazmanı istiyor. Bu kadar. beş üzeri iki yazman yeterli. Çarpılacak olan sayımız on. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa yazılmış. on üzeri altı şeklinde yazabilirim. Yaptığın her doğru içinde iki puan hesaplama yapabilirsin. iki numaralı sorumuz aşağıda verilen üslü ifadelerin değerini bulalım diyor. Değer bulacaksın bu sefer de çocuklar. üç çarpı üç çarpı üç. Alttaki sayı üstteki kadar yazıp birbirlerine çarpıyorsun. üç kere üç dokuz eder. dokuzda da üçü çarparsam yirmi yedi sonucuna ulaşabilirim. dördün karesini istiyor bizden. dördü iki defa yazıp birbirlerine çarparsam on altı sonucuna ulaşabilirim. Çocuklar bütün sayıların hangi sayı olursa olsun sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Buraya hemen bir yazdık. Yine bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. yüz yirmi üçü bir defa yaz bırak diyor sana orada. Biz de yazıp bıraktık. ikinin dördüncü kuvvetinde ikiyi burada dört defa yazıp birbirleriyle çarpmam gerekiyor. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı değerini burada on altı olarak belirleyebilirim. üç numaralı sorumuz on puan değerinde. Aşağıda verilen işlem sonucunu işlem önceliğini dikkate alarak bulalım diyor. Hemen yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Sorumuza döndük. İşlem önceliğini dikkate alarak bulalım diyor. Ben burayı biraz daha büyütmek istiyorum. Çocuklar işlem önceliğini öncelikle bir hatırlayalım. Önce üslü sayılar, sonra parantez, sonra çarpma bölmeler, sonra toplama çıkartmanın yapılması gerekiyor. Bak mesela ben orada bir üslü sayı gördüm. ikinin üçüncü kuvveti. Ben bunu şöyle kaldırmak istiyorum. Çocuklar ikinin üçüncü kuvvetini biliyorum ki iki çarpı iki çarpı ikiden, yani iki üç defa yazıp birbirlerine çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz oluyor değil mi? Hemen buraya sekiz yazdım. ikinin küpü çıksın. Sonraki ne? Sonraki parantez. E, parantezde de şurada bir işlem karşımıza çıkıyor. yirmi üç ile kırk biri topla diyor bana. Ben bunu da kaldırdım sevgili öğrencim. yirmi üç ile kırk birin e, toplamı altmış dört eder. altmış dördü hemen buraya yazdım. Bakın orada birin onuncu kuvveti var. Üslü sayı, onu da hemen unutmadan yapalım. birin onuncu kuvveti, birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Onu da bir olarak buraya belirledim. Geriye burada bölme işlemi, toplama işlemi ve bölme bir daha toplama işlemi kaldı. Ne yapmam gerekiyor? Biliyorsun ki çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarma işlemine göre işlem önceliği var. Yani benim önce buradaki bölme işlemini yapmam gerekiyor. Sonra buradaki bölme işlemini yapmam gerekiyor. Çıkan sonuçları ve en sonunda biri toplamam gerekiyor. altmış dördü sekize böldüm, sekiz kere var. otuzu beşe böldüm, altı kere var. İki kutu arasındaki artı işaretini unutmayalım. Artı biri de lütfen unutma. sekiz ile altıyı topladım, on dört. on dördün üstüne bir daha eklersem on beşe ulaşabilirim. dört numaralı sorumuz aşağıdaki işlemleri dağılma özelliğinden yararlanarak yapınız diyor. Hemen yapalım. Önce A harfinden başlamak istiyorum. Çocuklar kırk altı çarpı on sekiz artı yirmi bir dağılma. Bakın parantezin dışında bir çarpma işlemi var. Çarpmayı parantezin içerisindeki toplamaya dağıtacağım. Nasıl dağıtırım? kırk altıdan on sekize bir çarp ok gönderdim. kırk altıdan yirmi bire de bir ok gönderdim. Yani biz burada kırk altı ile on sekizi çarpacağız. Sonra kırk altı ile yirmi biri çarpacağız ve bu ikisini toplayınca sonuca ulaşacağız. Bu şekilde yapmamız lazım. Kenarda yapıyorum hemen. kırk altı çarpı on sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz elde var. dört, sekiz kere dört otuz iki, dört elde otuz altı eder. bir kere kırk altı kırk altı, basamak kaydırmayı unutmayalım. sekiz burada, on ikinin ikisi elde var. bir, dört, üç, yedi, bir de elde sekiz. Buradakini ben sekiz yüz yirmi sekiz olarak buldum. Daha sonra sevgili öğrenciler kırk altı ile yirmi biri çarpmam gerekiyor. kırk altı çarpı yirmi bir. bir kere kırk altı kırk altı. iki kere altı on iki elde var. bir, iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Hemen bunları toplayalım. altı, altı ve dokuz. Buradaki çarpma işleminin sonucu da dokuz yüz altmış altı olur. Ve en sonunda çıkan bu iki tane işlemi birbirleriyle topla diyor bize. Onu da yapalım hemen. dokuz yüz altmış altı ile sekiz yüz yirmi sekizi toplayıp sonuca ulaşacağız. on dördün dördü elde var. bir, altı, iki, sekiz, bir de elde dokuz. dokuz, sekiz daha on yedi. Bu işlem sonucu bin yedi yüz şuraya yazalım. bin yedi yüz doksan dört olur. A'yı yaptık. Sıra geldik B'ye.
Şimdi çocuklar buradaki dağılma özelliğinden bizim yararlanmamız gerekiyor. Yani sen tutup da burada kırk dörtten yirmi çıkardın, yirmi dört buldun. Sonra on altı ile yirmi dördü çarpıp buraya sonucu ekleyince bu iş olmuyor maalesef. Çünkü öğretmenin senden buradaki on altıyı parantezin içinde bulunan kırk dört ve yirmiye dağıtabiliyor musun, dağıtamıyor musun onu istiyor. on altı ile kırk dördü çarpıyorum hemen burada ve diğerinde de on altı ile yirmiyi çarpıyorum. Bakın kırk dört ve yirmi arasında bunları bazen öğrenciler unutuyor. Eksi işareti var. Daha demin artı işareti var. Ve çıkan iki sonucu da birbirlerinden çıkartmam gerekiyor. İlk işlem kırk dört ile hemen on altıyı çarpacağım. yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere dört yirmi dört, iki de elde yirmi altı eder. bir kere kırk dört kırk dört, bir basamak kaydır. dört aşağıda, onun sıfır elde var bir, dört iki altı, bir de elde yedi. Ben buradaki işlem sonucunu buldum. yedi yüz dört hemen yazalım. on altı çarpı iki. Çocuklar on altının iki katı otuz iki, sıfır ile birlikte üç yüz yirmi olur. Daha sonra bu ikisinin farkını almam gerekiyor. yedi yüz dördü yazdım. üç yüz yirmiyi yazdım. Çıkartacağım. dörtten sıfır çıkarsa dört kalır. ondan iki çıkarsa sekiz kalır. altıdan üç çıkarsa üç kalır. İşlem sonucuna üç yüz seksen dört diyebilirsin. beş numaralı sorumuz aşağıda verilen boşluklara doğru olanlara D harfi, yanlış olanlara Y olacak şekilde doldurmamızı istiyor bizden. Hemen yapalım. otuz sayısının yedi tane çarpanı yani böleni vardır diyor. otuzu yazdık sevgili öğrenciler. otuzu ben baştan itibaren bir tane bile kaçırmaman gerekiyor. bire bölebilirim, ikiye bölebilirim, üçe bölebilirim, dört olmaz beşe bölebilirim, altıya bölebilirim, ona bölebilirim, yarısı on beşe bölebilirim ve otuza bölebilirim. Baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane böleninin ya da çarpanının olduğunu görüyorum. Bazı öğrenciler burada biri yazmıyor ya da kendisi olan otuzu yazmıyor. Lütfen buna dikkat et. Yanlış tabii ki sevgili öğrenciler. Bir diğerine hemen bakalım. Bu arada bunu da sildik. iki numaradayım. Bu sayımız hiç okunuşu bile önemli değil. iki ile bölünebilir. Yani burada iki ile bölünebilmede ben birler basamağına bakmam yeterli. Sayıyı okumuyorum bile. Birler basamağında ikiye bölünebilmesi için çift sayının olması gerekiyor. sıfır, iki, dört, altı, sekiz olacak. yedi olsa maalesef iki ile kalansız bölünemez. Yanlış bir bilgidir. Geldik bir diğerine. altı sayısının katları bu şekilde devam eder diyor. Bakalım hemen. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diyeceğine yirmi iki demiş. Olmadı maalesef. Buraya da hemen yanlış dedik. Bu sayının üç ile bölünebildiğini iddia ediyor. Nasıldı kuralımız? Rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. Ne var orada? altı var, yedi var orada, beş var orada, dört var orada, bir var orada. Bunların toplamı altı, yedi daha on üç, beş daha on sekiz, dört daha yirmi iki, bir de burada yirmi üç sayısı. Bu acaba üçün katı mıdır? Kesinlikle hayır. üçe bölünebilir diyorsa maalesef yanlış bir bilgidir. Bu sayı için beş ile bölünebilir diyor. beş ile bölünebilme kuralında birler basamağına bakarım. Birler basamağında sıfır ya da beş varsa beşe bölünebilir ki zaten var. O zaman buraya da doğru demem gerekiyor.
altı numaralı sorumuz on ile yirmi sayılarının arasında. onu yirmiyi saymayacağım. Kaç tane asal sayı vardır? Çocuklar, asal sayılar neydi? Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar. Mesela bunun arasında olan sayılar on bir var, on iki var, on üç var, on dört var. Hepsini yazmak istiyorum ben. on beş var. Bu şekilde bırakmıyorum ama on altı var, on yedi var, on sekiz var ve on dokuz var. bir, iki dışında çiftten asal sayı olmaz. O zaman ben burada on iki, on dördü, on altıyı ve on sekizi silmem gerek. Artı birler basamağında beş olduğu için bu sayı en azından beşe bölünebilen bir sayıdır. Bunu da yazdım. Ya bire bölünecek ya da kendisine bölünecek. Mesela on bir. Ya bire bölersin ya on bire bölersin. Başka böleni yok. on üç de aynı şekilde. on yedi de aynı şekilde. on dokuz da aynı şekilde. Toplamda dört tane on bir, on üç, on yedi ve on dokuz sayılarıdır. Bir diğer sorumuz yetmiş beş sayısının bölenlerini çarpan ağacı yöntemiyle gösteriniz diyor. Hemen yapalım sevgili öğrenciler. yetmiş beş sayısını yazdım. Şöyle bir ok çıkartmak istiyorum. ikiye bölünmüyor ama üçe bölünebilen bir sayı. üç ile biz burada yirmi beşi çarparsak yetmiş beş sayısına ulaşabiliriz. üçü ben burada tekrar yazdım. yirmi beşi de burada beş çarpı beş olarak yazdığım zaman ben bunu çarpan ağacında göstereceğim. Şimdi orada ne var sevgili öğrencim? Bir kere biri lütfen unutmayalım. Kendisi olan yetmiş beşi de unutmayalım. Artı ben orada bir üç görüyorum. Artı ben orada bir beş görüyorum. Artı ben orada bir yirmi beş görüyorum. Dikkat et, sadece bunlar değil. Bak üç var, beş var. Bunlar da çarpma durumunda. üç ile beşin çarpımı ne eder? on beş eder. O zaman on beş de yine bu sayının e, çarpanları arasındadır. Çarpan da diyebilirsin, bölen de diyebilirsin, aynı şey. Yani sen buraya eğer beş yazdıysan, yetmiş beş beşe bölünebilir dediysen, ya sen yetmiş beşi beşe böldüğünde sonuç kaç çıkıyor? on beş çıkıyor. O zaman bu sayı aynı zamanda on beşe de kalansız bölünür. Lütfen bunu unutma. sekiz numaralı sorumuz on puan değerinde. A kümesi matematik sözcüğündeki harfler diyor bize. Burayı birazcık daha büyütelim mi? Matematik sözcüğündeki harfleri ancak bir defa kullanabilirsin. Bu kümeyi liste yöntemi ve Venn şeması yöntemiyle gösterelim diyor. Tabii ki A eşittir kümesi. E, küme adları büyük harfle başlar. Köşeli parantezi açtım bu şekilde. Orada ben ne görüyorum? M harfi görüyorum. Her eleman arasına bir virgül koymayı unutmayacaksın sevgili öğrencim. Orada bir A harfi görüyorum. T harfi görüyorum. Dördüncü harf E harfi görüyorum. Beşinci harf M harfi. Ben ama M harfini yazmıştım. Sildim bunu. E, A harfini de yazmıştım. Bunu da sildim. T harfini de yazdım. Bunu da sildim. Devamında İ harfini görüyorum. K harfini görüyorum. Ve köşeli parantezi kapatınca listeme yöntemiyle yaptık. Sıra geldik Venn şeması yöntemine. Şu şekilde bir kapalı eğri çiziyorsun. Kare olabilir, üçgen olabilir, daire olabilir. Hiç sorun değil. Ama bunun lütfen adını yazalım büyük harfle A kümesi diye. Bu sefer burada da yazdığın her elemanın yanında bir tane nokta olmak zorunda. Orada bir M elemanı var, noktayla gösterdim. A elemanını noktayla gösterdim. T elemanı var, gösterdim noktayla. İ elemanını gösterdim. K elemanını gösterdim. Toplamda baktığım zaman E, mate X toplamda e, altı tane bir E'yi unutmuşuz. Buraya da E yazalım. Çocuklar bu işte E harfini buraya yazmışsın ya da buraya yazmışsın ya da e, buraya yazmışsın, hiç fark etmez. Öyle sırayla gitmek zorunda değilsin. Kapalı bir eğri olsun. Buradaki altı tane elemanı da yanlarında nokta koyarak gösterdiğin zaman hiç sorun değil. Çocuklar dokuzuncu soruda dört tane test sorumuz var. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplandıralım diyor. Her soru beş puandır. Zaten dört tane soru beşer beşer hesaplayabilirsin. Kaan kırk üç çarpı doksan sekiz işleminin sonucunu kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleyip bulduğu sonuçtan seksen altı çıkarak buluyor. Buna göre Kaan'ın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Çocuklar burada baktığım zaman kırk üç ile doksan sekizi çarpacak. Yanına iki sıfır koyuyor. Niye iki sıfır koyuyor? Çünkü ancak bir sayı yüz ile çarparsan iki tane sıfır koyabilirsin. doksan sekizi ben yüze benzetmem gerekiyor. Nasıl benzetebilirim? Çocuklar doksan sekiz dediğimiz sayı yüz eksi iki değil mi? Yani ben burada kırk üç ile doksan sekizi çarpmışım ya. yüz eksi iki ile de çarpsam aynı sonucu olur. Hemen dağıtalım. kırk üçten yüze bir ok çıktım. kırk üçten ikiye bir ok çıktım. E kırk üç ile yüzü çarpınca kırk üçün sağ tarafına çift sıfır koymuyor musun? Tıpkı burada söylenildiği gibi. Sonra kırk üç çarpı iki de seksen altı etmez mi? Diyor ki dört bin üç yüz bulduğu sonuçtan da diyor seksen altıyı çıkartıyor diyor. Ya da bu şekilde çıkart. Demek ki Kaan burada kırk üç çarpı yüz eksi ikiyi dağılma özelliğinden yararlanarak çözmüş diyebilirim. Cevabım B seçeneğidir. Bir diğer test sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. En küçük asal sayı bir değil ikidir. A seçeneğini eledim. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Mesela ben sana bir asal sayı yazayım iki ya da üç. iki ile üçü topladığın zaman her zaman çift sayı mı ediyor? Hayır tabii ki. Mesela ettiği durumlar da var. beş asal sayıdır, yedi de asal sayıdır. Sen bu ikisini toplarsın on iki olur. Burada çifttir ama burada çift olmuyor. Ama bana her zaman çifttir diyor. Demek ki B seçeneği maalesef her zaman doğru olmuyor. İki basamaklı en küçük asal sayı on üçtür diyor. E on bir var sevgili öğrencim. Asal sayılar bir ve kendisine bölünebilen sayılar demek değil midir? on bir var. on bir de bir ve kendisine bölünür. Rakamları farklı deseydi belki on üçü kabul edebilirdim. C de maalesef doğru değildir. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır. Evet doğru. Her asal sayı bire ve kendisine bölünür. Başka bir böleni olmaz. Mesela on bir, bir ve on bire bölünür. Ya da on dokuz bir asal sayıdır. bir kere on dokuz, on dokuz eder. Demek ki bu sayı bire ve on dokuza yani kendisine bölünür. Ya da ne diyelim otuz yedi bir asal sayıdır. otuz yedi bir kere otuz yedi otuz yedi eder. Demek ki otuz yedinin bir ve otuz yedi dışında iki tane doğal sayı böleni vardır. D seçeneğine doğru dedim.
Bir diğer sorumuz yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C artı D kaçtır diyor. Çocuklar aşağıdan yukarıya doğru e, yapalım lütfen. Burada iki ve iki verilmiş, yukarıda da D sayısı var. Sen iki ile ikiyi çarptığın zaman D sayısını buluyorsun, orada dört ediyor. dört ile buradaki üçü çarpınca B sayısını buluyorsun, o da on iki ediyor. C sayısını bulalım. iki ve beş var burada. iki ile beşi çarparsan on eder, C sayısını bulduk. En son A sayısını bulurken on iki ile onu çarpar ve yüz yirmiyi bulabilirsin. Benden bu dördünün toplamını istiyor. A sayısı burada yüz yirmi yazıldı. B sayısı on iki yazıldı. C sayısı on yazıldı. D sayısı dört yazıldı. Bunların toplamını hemen bulalım. dört iki daha altı, iki bir bir daha dört eder ve biri de aşağı indirdim. Doğru cevabım D seçeneği yüz kırk altı olur. Bir diğer sorumuz kara kartal kelimesinin harfleri olmak üzere A kelimesi için yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor bize. Hemen bakalım. Eleman sayısı ondur. Hemen belirleyelim. Aynı harfleri bir daha kullanamazsın. K var burada. A'yı kullandım. R'yi yazdım. A bir daha çıktı, olmadı. Bak şu A gitti. K yazıldı, gitti. A yazılmış, gitti. R var burada, yazılmış, gitti. T'yi yazmamışım, bir daha yazıyorum. Ee, A bir daha yazılmıştı, gitti. En sonunda da bir de L harfi var. Bu beş elemanlıdır. Maalesef seçeneklerde bir olmasın. A ve C seçeneği gitti. Liste yöntemiyle K, A, R, T, L aynı buradaki gibi e, gösterebilirsin. Seçeneklerde iki olsun. Venn şeması yöntemiyle K, R, T, L. E, baktığım zaman beş elemanlı bir küme değil mi bu? Burada sanki A'yı mı unutmuşlar? A yoksa maalesef yanlış olur. Seçeneklerde üç de olmasın. Yalnız iki doğru, cevabım B seçeneğidir. Çocuklar yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldım. Lütfen bizimle paylaş onu. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videoları ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.